Amerika'nın darbeler tarihine bir bakalım mı sizinle? Aslında Soğuk Savaş yıllarında yapılan bir şakayla başlayalım o tarihe şöyle bir bakmaya. Ee, bir soru sorulurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nde neden hiç darbe olmaz diye. E, karşılık olarak da şu cevap verilirdi. Çünkü orada Amerikan elçiliği yoktur. E, madem Venezuela'yı konuşuyoruz, Venezuela'nın e, daki darbe girişiminin arkasındaki Amerika'yı konuşuyoruz. Bunu daha önce tarihte sadece Venezuela'ya karşı mı yaptı? Hayır, bakın sizin için şöyle birkaç ülkedeki yaşanan darbeleri ve neler olduğunu toparladık. Onları anlatalım istiyoruz ama madem gündemin ilk sırasında Venezuela var, e biz de öyle başlayalım anlatmaya A B D'nin darbeler tarihindeki o perde arkasındaki gücünü, etkisini. Aslına bakarsanız Venezuela Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişte en yakın müttefiklerinden biriydi. E nasıl olmasın, dünyanın en büyük petrol rezervine sahip. E A B D de parayı sever ama ne zaman ki Chavez hükümetin başına geçti Venezuela'da, işte ondan sonra durum değişti. Neden? Ne olmuştu? Chavez demişti ki yeraltı yerüstü kaynaklarımı devlet olarak ben kullanacağım. O petrolü ben işleyip satacağım. O parayla da ülkeme yatırım yapacağım. Amerikan şirketleri buyurun sizi dışarı alalım. E sonrasında Venezuela Amerika Birleşik Devletleri'nin hedef tahtasına konuldu. Önce Chavez'e darbe yapmaya kalktılar. iki bin iki yılında Chavez'e yönelik darbeyi gerçekleştirdiler. Hatta Chavez'i e, tutuklayarak askeri bir üsse götürdüler ama arkasında halk desteği vardı. kırk yedi saat sonra serbest kaldı. Tekrar görevinin başındaydı. Chavez'in ardından Maduro göreve geldi. Aynı politikaları güdüyordu. Ve Maduro da şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefinde. İşte bugün Venezuela'daki o darbe girişimini konuşuyoruz. E peki Venezuela mı? E hayır. E gelin bir de bize bakalım. Önce bin dokuz yüz seksen diyelim. seksen darbesi. O unutulmaz, üzerine belgesellerin yazıldığı darbe. Türkiye C I A istasyon şefi. A B D'ye seksen darbesine, A B D devlet başkanına, A B D başkanı Jim, Jimmy Carter'a şöyle duyurmuştu. Bizim çocuklar başardı. He, bunu anlatıyorum. Belki aranızdan şunu diyenler vardır. seksene kadar gitmenize gerek yok. Şöyle üç yıl geriye gidin. Yani on beş Temmuz'a. Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız. iki bin on altı on beş Temmuz kalkışması ve sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı. E, A B D'ye yönelik şüpheleri arttırdı. Nasıl arttırmasın ki? Darbeyi kınamadılar. Türk hükümetine desteklerini açıklamadılar. Onlarca giden, yani yüzlerce giden e, kolilere, belgelere rağmen terörist başı Fethullah Gülen hala Pensilvanya'da, e, geri de vermiyorlar ve daha oraya sığınan onlarca, yüzlerce FETÖ'cü var. Bizdeki duruma baktık ama bir de Şili'ye bakmak lazım. Şili bin dokuz yüz yetmiş üç. Sosyalist Devlet Başkanı Salvador Allende, ona da darbe yapıldı. Arkasında Amerika Birleşik Devletleri vardı. Güney Vietnam'a gidiyoruz. Orada da bin dokuz yüz altmış üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisini görüyoruz. Yine bir darbe ile birlikte. Ve Guatemala. bin dokuz yüz elli dörtte Guatemala Devlet Başkanı Jacobo Arbenz devrildi. Yerine askeri bir diktatörlüğü iş başına getirdiler. Gerekçe ne miydi? Sebep şu: komünizmle daha etkili mücadele etmek için. Ve İran. bin dokuz yüz elli üç yılı geliyor İran deyince akla.
İran Başbakanı Muhammed Musaddık, ona bir C I A operasyonu yapıldı. O da yerinden edildi. Ve bin dokuz yüz elli üç yılında gerçekleşen bu darbe girişiminin arkasında C I A'nin olduğunu C I A bizzat kendisi iki bin on üç yılında kabul etti. Şimdi şöyle bir baktık ama şunu da eklemek lazım. Hani hep denir ya, biz muz cumhuriyeti değiliz. E bu söz nereden girdi de dilimize derseniz yine Amerika Birleşik Devletleri, yine bir darbeden bahsedeceğiz size. Latin Amerika'da bölgede muz ticaretini yöneten Amerikalı meyve şirketleri vardı. İşte onlar daha rahat faaliyet göstersinler diye Honduras ve Nikaragua'da, orada da Amerika Birleşik Devletleri darbeler yaptı. Ve biz muz cumhuriyeti değiliz tanımlamasındaki o muz cumhuriyeti de işte öyle bizim dilimize yerleşti. İşte birkaç tane örneği sizin için seçtik. Amerika Birleşik Devletleri'nin darbeler tarihi böyleydi.